on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz sabahı. Saat dokuzu beş geçe. Bir ulusun kalbi sustu. Bu acı haber kısa sürede tüm yurda olduğu gibi İzmir'e de ulaştı. O gün İzmir sokaklarında sessizlik vardı. İzmir Valisi Fazlı Güleç, hoparlörlerden yaptığı anonsla halka seslendi. Büyük atamızı kaybettik. Türk milleti sağ olsun. Bir anda tüm şehir ağladı. Evlerde, iş yerlerinde, okullarda, her yerde aynı cümle yankılanıyordu. Atatürk öldü. Akşam olduğunda Anadolu Gazetesi ikinci baskısını yaptı. Manşetinde şu satırlar yer alıyordu. Büyük atamızı kaybettik ve tarihe verdik. Türk milleti sağ olsun. Ertesi gün gazete, siyah puntolarla bu kez şöyle yazdı. İzmir, ıstırap ve gözyaşı içinde. Onu yetiştiren millet ve onun kurtardığı vatan var olsun. Haberi alan Bornovalılar merkeze koştu. Öğrencisinden en yüksek memuruna, köylüsünden şehirlisine herkes Gazi büstünün önüne toplanmış, sessizce ağlıyordu. Kimse kimseyi teselli edemiyordu. Gençler Atatürk'e bağlılık yemini ettiler, nöbetler tuttular. İzmir Belediye Başkanı Doktor Behçet Uz, şehir meclisinde yaptığı konuşmada Atatürk'ün yalnızca Türk milletinin değil, bütün dünyanın saygısını kazandığını söyledi. Beş dakikalık saygı duruşu yapıldı. Hiç kimsenin konuşmadığı, sadece kalplerin attığı bir beş dakika. yirmi bir Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz günü İzmir'de tarihinin en kalabalık töreni düzenlendi. Cumhuriyet Meydanı insan seliydi. Vali, subaylar, milletvekilleri, öğrenciler, öğretmenler, halk, kadınlar, çocuklar. Herkes oradaydı. Atatürk'ün heykeli çelenklerle dolmuş, adeta bir çiçek bahçesine dönüşmüştü. Saat on dörtte İstiklal Marşı çalındı. Ardından Matem Marşı. Ve Vali Fazlı Güleç kürsüye çıkarak şöyle seslendi. Atatürk, büyük bir komutan, dahi bir devlet kurucusu, büyük bir kurtarıcıydı. Onun eserlerini ve devrimlerini kıskançlıkla korumak en büyük vazifemizdir. Bu sözlerin ardından meydanı dolduran binlerce kişi aynı anda ayağa kalktı. Herkesin kalbinden gelen tek bir ses yükseldi. Büyük Atatürk, Türk istiklalini ve cumhuriyetini sonsuza kadar koruyacağımıza namus ve şerefimiz üzerine and içeriz. O an İzmir bir kez daha kenetlendi. Kadınıyla, erkeğiyle, genciyle, yaşlısıyla. Bir şehir, bir millet yemin etti. Saat on altıda üç dakikalık saygı duruşu yapıldı. Ardından Atatürk'ün heykeli önünde altı oku simgeleyen altı meşale yakıldı. Askerler, öğrenciler ve halk sabaha kadar o meşalelerin etrafında nöbet tuttu. İzmir o gece boyunca ışıkları sönmeyen bir şehirdi. Çünkü Atatürk'ün ışığı artık her evde, her yürekte yanıyordu.
yirmi iki Kasım sabahı Anadolu Gazetesi şu başlığı attı. Öksüz kalan İzmir, her vatan parçası gibi dün ıstırap ve matemle inledi. Evet, Atatürk artık aramızda değildi. Ama o gün İzmir'in yaktığı o meşaleler, Cumhuriyet'in yolunu sonsuza kadar aydınlatacaktı. Sonsuz saygı, minnet ve özlemle. Bornova Belediyesi.